Evet kıymetli yatırımcılar, hepinize merhabalar diliyorum. İsmim Ebubekir. Bugün günlerden cumartesi yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi altı. Ee, gümüş ve altından biraz bahsetmek istiyorum, temel analizinden. Hani gümüş ve altın neden bu kadar çok hızlı bir e, süreç içerisinde bulundu? Çok hızlı bir sürece dahil oldu. Çok iyi bir e, potansiyel gelir elde etti. Yaklaşık yılbaşından bu yanıya e, gümüş yaklaşık e, yüzde kırk civarında bir getiri elde etti. Hamdolsun, elhamdülillah diyelim, şükürler olsun diyelim. Kazanıyoruz iki hafta, iki aydan beri yaklaşık. Altın ve gümüşte çok ciddi bir ufak tefek gelir elde ettik. Ee, devamının da geleceğini düşünüyorum. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Teknik analizciler, işte e, çeşitli ünlü hocalarımız var. Ya işte söylüyorlar, e, altın daha da gitmez, daha da şöyle olur, böyle olur. Onların inadına sanki altın ve gümüş had safhada gitmeye devam ediyor. Kıymetli yatırımcılar, ben şunları söylemek istiyorum. Biz teknik analizcilerden, biz te- traderlardan yani kesinlikle ilgi ve alakayı kesmemiz gerekiyor. Çünkü hiçbir şey bilmiyorlar. Çünkü dünyanın gerçeğini unutuyorlar. Hani burası bizim Borsa İstanbul'umuz değil. Burası global pazarda ilerleyen gümüş ve altın serüveni. Yani bunu unutuyorlar. Ne kadar da hani iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin takipçiler olsun, kıymetli e, teknik analizciler var. Onlara da söylüyorum. Hani borsanı, yani borsada yorum yapabilirler. Şirketlerde yorum yapabilirler. Zaten hani zaten hani e, gümüş ve altın da kesinlikle bu tutmuyor. Tutmadığının nedeni de şu. E, dünyanın başında Donald Trump gibi bir Amerika Birleşik Devletleri'nin e, başkanı olması ve ne yapacağı hiç belli değil. Yani bir planı, bir programı, bir taslağı yani görünürde yok. Bir anda A deyip B vurabiliyor. B deyip C vurabiliyor. Bundan ötürü de yani dünya bir karışıklığa gidiyor. Dünya bir hani kaosa sürüklenmeye çalışıyor, bölgesel savaşlar. Ve şu anda hani bölgemizde de malum İran'a Amerika ve İsrail tarafından çok ciddi bir baskı var. Hatta bir baskı artacak. Ee, yani herhalde son gün son günlerimizi, yani şu konuda söylüyorum. Ee, son günlerde çok ciddi bir sıkıntıyla karşılaşacağız. Yani İran konusunda galiba herhalde İran'la bütün işte deniz kuvvetleri, Amerikan deniz kuvvetleri olsun, işte hava kuvvetleri vesaire olsun, çok ciddi bir yığınak yaptı İran çevresine, bölge üsleri. Yani herhalde saldırının geleceğini düşünüyoruz ve altında şu anda ciddi manada onu fiyatlıyor. Ve e, Trump da Cuma günü akşam, yani dün akşam e, son yedi gün kaldı bir şeylerin güzel olmasına dedi. Yani ve ardından e, o lafının üstüne, o cümlesinin üstüne İsrail hava sahasını kesinlikle kapattı. İran zaten hava sahası hiç yok. Yani bir uçak gözüküyor, gözükmüyor. Yani galiba herhalde sonlara geldik. İran'ı vuracaklar. Ee, aslında bu İran'la Amerika'nın savaşı değil. Doğu'yla Batı'nın savaşı. Yani Doğu blokuyla Batı blokunun savaşı kesinlikle. Yani ve ortada harcanan İran olacak her türlü. Yani Doğu bloku da İran'ı harcayacak. Batı bloku da İran'ı harcayacak. Yani hani bir tarafta Doğu blokunda Çin ve Rusya var. İran'a çok ciddi destekler verdi şu son bir buçuk iki ay içerisinde. Ve İsrail'e de inanılmaz Amerika'dan destek akıyor. İngiltere'den çok ciddi destek akıyor. Amerika'nın en büyük donanma gemisi bugün e, İran karasularına girmek üzere Hürmüz Boğazı'nda bekliyor. Yani yaklaşık çok büyük bir gemi topluluğundan oluşuyor bu gemiler. Yani savaş gemileri. Hazır ve nazır da bekliyorlar. Herhalde Trump'tan onay bekliyorlar diye düşünüyorum. Ve haliyle de bundan ötürü, haliyle bundan ötürü e, dolarda, ondan sonra dolarda ister istemez e, çok ciddi düşüşler söz konusu olabilir Amerikan nezdinde. Bizim ülkemizde lakin dolar her zaman çıkmaya devam edecek. E, altın ve gümüşten de bahsetmek istiyorum. Kesinlikle yön yukarı. Teknik analizcilere inanmayın. Biz traderlara inanıyoruz. Temel, yani şöyle söyleyeyim, uzun vade yatırım araçlarını seçen bir insan, uzun vadeyi seçen bir insan trader'dan ders alıyor. Arkadaşlar yapmayın. Trader'dan biz ders almayalım. Adam ne bileyim ne e, menkul kıymetlerinin işte çok iyi bir kıdeminde e, kıdemli analisti. Adam teknik trader zaten. Biz bu adamlardan gidiyoruz, akıl alıyoruz. Akıl almayalım arkadaşlar. Biz kendi bildiğimizi yapalım. Doğruyu söylemek gerekirse. Önceki bir tane videom vardı. Neden borsadan çıktım üzerine. Çok güzel izlenmeler elde ettik. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Ee, bu videomu da izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum kesinlikle. Elimizden bil, yani elimizden geldiği kadar bir şeyleri aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Yani eğer faydalı olabiliyorsak ne mutlu. Beğenmeyi ve abone olmayı da ya artı e, paylaşmanızı da çevrenize, eşinize, dostunuza tavsiye ederim. İzlemelerinizi isterim hepinizin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hayırlı hafta, hafta sonlarınız olsun diliyorum. İyi akşamlar.